Penaltıları kim yaptırdı?
He?
Penaltıları kim yaptırdı?
Ersan'la Eymen.
İki kez mi sen yaptırdın?
Ersan'la Eymen diyorum.
Üç penaltı oldu ya.
Bir tane.
Üç penaltı dedim.
İki tane oldu. Onlar üç gol oldu.
Efe iki penaltı oldu. Birine Er Ersan, Ersan değil.
Birine Eymen yaptı dedi. Ben kaleci olayım bir kere.
Eymen iki bir yaptı. Diğerini de çivi yaptı.
Yok lan.
Evet.
Ersan yaptı.
Ersan var ayağı uzatan.
Ha pardon lan, çivi yaptı çivi.
Oğlum Ersan iyi defans yapıyor ya, iyi bek oynuyor ya.
Zaten o bek. O bek zaten.
E niye forvet oynuyor?
Forvet'te adam var mı bir sor bakayım.
Kanka sen oynarsın.
Ya bana ne var? Niye ben oynayayım?
Tamam da o adam bek oynasa zaten.
Kanatta babam mı oynayacak? Oynar aslında da. Kanatta da Baran.
Soldan mı?
Kanatta da Baran oynar artık.
Kafasına atacak mı atamadı.
Çok tabii. Tabii tabii.
Harbi, harbi video çekiyor.
Eee, herkes sen mi? Ben seni çağırmak gelmiyor musun?
Kalenin önünden iki tane gol atamadım. Şaka gibi ya.
Gelmeyecekler değil mi? Ya yalan atma. Yalan atma. <laughs> Ben kendim için demiyorum. Benim zaten, benim zaten var.
En azından gol yerdik şimdiye kadar.
Ben senin için kardeşim.
Abi asıl kadroda da bir şey yok. Boş ver.
Direkt diyorum. Lan sağ sağ.
Aynen.
Çok iyi. Hadi bakayım.
On kez aynı çalım yaptı he.
Dön dön. Hadi yürü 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 yürü.
Oyna lan ara be.
Oğlum ah be ya. Of.
Ara be. Doluya atıyorlar oğlum hep. Arkanda.
Arkanda.
Ba bağırayım ya kaçtı. Bak sağına sağına.
Abi baksana bizim takıma.
Oy.
Hadi Emir.
Oy. Bak bak çalıma git.
Oy demeyin de girmesin ama.
Kardeşim.
Dev gibi bir şey
Oyna lan oyna dokuza dokuza. Ha. Abi o bu dört numara felaket ya. Helal lan dört numara.
Abdülverek dört numaraya alak.
Sakarya sakin. Sakarya gaza geldi.
Avcılara sakin bunların. Avcılar.
Sakarya tribünü burası değil.
Bura kanka
Saat yine de kurulmuş.
Soralım.
Dayı saat on ikiye on geçiyor amına koyayım.
Salak Sakarya orada.
Avcılar orada.
Sağlıkçı
Neyine lan?
Sor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Beyler. Anahtarı alak.
Sakarya tribünü
Baran.
Avcılar.
Baran.
Ne oldu? İlk ayağını yapmış.
Ben Sakarya şu an.
Anahtar. Aşağı gidelim oğlum.
Alırız birazdan.
elli dakika kaldı.
Tamam alırız birazdan.
Fahri Hoca niye yok, kırmızı mıydı?
<laughs> Komik bu arada ama.
Hızlı kullanmaları yok mu?
Geliştirmen lazım.
Vallahi ben geç geldim.
Kaleci lazım.
<laughs> Kaleci bence okey.
Arda geçiyor Arda kaleci.
Bak.
Harbi ciddiyim.
Valla döveriz.
Ciddi kaleci.
Ha, ok meydanında kaleci olma.
Ok meydan çekildi. O yüzden bu maç kaleci olmuyor.
Çekilmedi oğlum.
Maç başlıyor hala su içiyorlar.
Ha?
Oğlum adamlar beş kişi kalmış. Çıkmamış adam. beş kişi. Ne yaptı? Zaten dokuz kişi kaldı.
Allah'tan attık bir tane.
Abi, abi. Sağ lan soluna lan. Hayır gitme gitme.
Forvet
Giderse kaptıracak. Giderse
Koşun koşsanıza.
diyoruz ya. Ne anladın? Dört numara. O dört numara harbi kaptanlığı hak ediyor.
Geldiğimden beri satıyor.
Oy aslanım benim, bak kim geldi. Hadi lan. Hayır hayır. Lan gitme oraya gitme. Hepsi orada zaten.
Mehmet abi senin telefon mu çalıyor?
Yok.
Bunlar niye ağaç, ağaç gibi koşuyor?
O niye gelmedi?
Benimki çalıyor.
O geldi.
Aa! Hoca! Aa!
Penaltı. Penaltı evet. Bravo.
Nerede hoca?
Bravo. Aferin çocuklar.
Atamayacak ha.
Kale! Kale beni dinle kale! Neyse. Sola atacak oğlum.
Ya Emir.
Ulan bu adam dinlemeyecek.
Ayıp hala itiraz ediyor ya.
Bekle kim vuracak bak kim vuracağını gör.
Ben vuracağım ben.
O Ersen yanar döner geldi.
Oğlum maça elli dakika kaldı, yemek mi yenir lan?
Kim yiyor ya?
Bak bu, bu etmesi, o küpelerini var ya.
G V V.
Gelmedi değil mi?
Ne yiyorsun?
Saat.
Yeme kardeşim.
Kim oğlum?
Adam öldü hala.
Eşek yedi atıyor.
Musa selam verin lan.
Baba sağlıkçı bugün gelir mi?
Tamam beyler susun da adam penaltıyı çeksin.
Rahat olun çocuklar. Konuşun, küfür olmasın.
Tamam.
Küfür olmasın.
Sen YouTube'a direkt atıyorsun değil mi? Bütün sesler çıkıyor.
Yasin ne yapayım ya? Burası türbün ya.
Oğlum bütün sesler duyuluyormuş lan.
Her ses, bütün hepsi çıkıyor.
Hayda.
Aha.
Ya bu doğa.
Biz bir karakola gideriz ya.
İstersen ben onu sessiz de atarım ama boş ver ne konuş.
Ama o zaman hiçbir tadı olmuyor. Taylan abi ilk zamanlar öyle yapıyordu.
Evet. Evet.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Heyecan olmuyor. Oradaki konuşmalar da reaksiyon yapıyor.
Yoktu maçta. Sesleri kısıyordu.
Kaleci nereye oynuyor lan? Ay. Hakem nereye oynuyor?
Ama Kamuran'ın sesi eksik kaldı burada.
Hakem böyle yapıyor.
Olmadı ki.
Çocuk da aile çocuğu.
Oğlum bu arada kulaklıkla cidden konuşuyorlar.
Onu alttan montaj yaparız abi. Asıl şimdi arayan oydu maçta ne oldu?
Bak ciddi söylüyor.
Takımıyla konuş.
Bizim avcılardaki ha- hakemler öyleydi.
Arayan oydu.
Ya yemin ediyorum kaleyi arıyorum ben. Kale nerede ya?
Başla.
Penaltıyı kullanan da önemli. Kim kullanacak?
Bak kim vuracak, sağ ayaklıysa ben söyleyeceğim, sol ayaklıysa ben.
Sağ üstten vuracaklar ya.
Mehmet Hoca kim istiyor? Hoca sessiz mi?
Kaptan sen vur kaptan.
Ya Kuzey niye
Kim vuruyor? O, o seksen numara vuruyor.
Ben on altıya vurdururum bu arada.
Bence dört vursun ya.
seksen numara sola vuracak.
Sağ vurursa Baran dönüyor.
Sola vuracak kardeşim.
Sağ vurursa Baran dönüyor.
Kalecinin sağına vuracak.
Kalecinin sağına vurursa Baran dönüyor.
Taş makas yapıyorlar galiba ama.
on altı vurmalı bence.
Hoca kim kullanıyor penaltıyı? Kuzey kullanıyor. Yapma şunu ya. Ya yapma Allah
Sola vuracak.
Atamadı.
aşkına ya.
Dışarı atacak.
Allah'ım yarabbim.
Kale, ortala kaleyi, kale ne yapıyor?
Kuzey atar.
Ne dedim?
Aferin sana.
Bravo.
Vallahi aferin sana.
Abi adama dedik sola vuracak.